Emily, kocası Mark ve 5 yaşındaki oğulları Liam yeni evlerine taşınıyorlardı. Ev, küçük bir kasabanın dışında eski ve hüzünlü bir görünüme sahipti. Taşınış gününde hava kararmış ve hafif bir yağmur başlamıştı. Emily evin kapısını açarken bir ürperme hissetti. Evin içi karanlık ve serin bir hava yayıyordu. "Bu ev biraz korkutucu görünüyor," dedi Emily, kocasına bakarak. Mark gülümseyerek, "Sadece biraz eski," diye cevap verdi. "Biraz düzenlendiğinde harika olacak." Liam merakla etrafına bakınıyordu. "Babacığım, bu evde hayaletler var mı?" diye sordu. Mark gülümseyerek, "Hayır oğlum, sadece eski bir ev," dedi. Emily evin içine girdi ve etrafına baktı. Salon büyük ve boştu. Duvarlar soluk bir beyaz boya ile kaplıydı. Tavanın ortasında büyük bir şamdan asılıydı. Ancak şamdanın altındaki zemin tozla kaplıydı. Emily merdivenlere baktı. Merdivenler loş ışık altında kasvetli görünüyordu. Mark, "Merdivenlerin üstündeki oda ne?" diye sordu. Emily Mark omuzlarını silkti. "Bilmiyorum. Belki bir depo ya da eski bir yatak odası. Yarın inceleyelim." Gece aile yeni evlerinde ilk geceyi geçirmeye hazırlandı. Emily, Liam'ı yatağına koyarken oğlu huzursuz görünüyordu. "Anne, ben korkuyorum," dedi Liam, küçük ellerini sıkıca kavuşturarak. Emily, oğlunun saçlarını okşadı. "Neden korkuyorsun oğlum? Bu evde bir şeyler var gibi geliyor," diye fısıldadı Liam. Emily gülümseyerek, "Hayır, sevgilim, sadece eski bir ev, rahatça uyu," dedi. Liam yatağında döndü durdu ancak sonunda uykuya daldı. Emily, odadan çıkarken evin içinde hafif bir ses duydu. Kapının arkasında hafif bir tıkırtı vardı. Emily kafasını çevirip baktı ancak hiçbir şey göremedi. "Sanırım evin eski ahşap tahtaları," diye düşündü. Ertesi gün aile evi düzenlemeye başladı. Emily mutfağı temizlerken Mark üst kata çıkıp oradaki odaları inceledi. Liam bahçede oynarken Emily onu mutfağın penceresinden izliyordu. Mark, merdivenlerin sonunda kapalı bir kapı gördü. Kapının üzerinde eski ve tozlu bir plaka asılıydı. Plakada gizli oda yazıyordu. Mark kapıyı açmaya çalıştı ancak kapı kilitliydi. "Emily, gel buraya bir bak," diye seslendi Mark. Emily merdivenleri tırmanarak yanına geldi. "Ne oldu?" diye sordu. "Bu kapı kilitli. Ne olduğunu bilmiyorum," dedi Mark. Emily kapıyı inceledi. "Belki bir anahtar gerekir," dedi.
Mark cebinden anahtar takımını çıkardı ve denemeye başladı. Sonunda bir anahtar kapıyı açtı. Kapıyı aralayıp içeri baktılar. Oda karanlık ve tozluydu. Duvarlar soluk kahverengi boyayla kaplıydı. Ortada büyük bir masa ve birkaç sandalye vardı. Masanın üzerinde eski ve tozlu belgeler duruyordu. "Bu ne?" diye sordu Emily, masaya yaklaşıp belgeleri inceleyerek. Mark belgeleri karıştırdı. "Bunlar evin eski sahiplerine ait gibi görünüyor. Eski belgeler, mektuplar, fotoğraflar." Emily bir fotoğrafı aldı. Fotoğraf eski bir ailenin portresiydi. Ailenin yüzlerinde korku ve endişe vardı. Emily fotoğrafı kocasına uzattı. "Bu ailenin yüzlerinde korku var," dedi Emily. Mark fotoğrafı inceledi. "Belki bu evde bir şeyler olmuş," dedi. Emily huzursuz hissediyordu. "Belki bu evde gerçekten hayaletler vardır," dedi. Mark omuz silkti. "Hayır, sevgilim. Sadece eski bir ev. Belki bu aile zor zamanlar geçirmiştir." Emily odadan çıkmak istedi. "Bu odaya bir daha gelmeyelim," dedi. Mark kapıyı kapatıp kilitledi. Aile evi düzenlemeye devam etti. Ancak Emily bir türlü rahat edemiyordu. Gece aile yataklarına girdi. Emily yatağında uyumaya çalışırken evin içinde hafif sesler duydu. Tavanın üstünden gelen hafif ayak sesleri, duvarların içindeki fısıltılar, merdivenlerin tıkırtıları. Emily korkuyla titredi. Mark, "Evin içinde sesler var," diye fısıldadı. Mark uykulu bir sesle, "Ne sesleri?" diye sordu. "Duvarların içinde fısıltılar, merdivenlerin tıkırtıları, sanırım evin eski ahşap tahtaları," dedi Emily. Mark gözlerini kapattı. "Belki de uyuyabilirsin sevgilim." Emily kocasına sarıldı ve uykuya daldı. Ancak rüyasında evin içinde karanlık ve korkutucu bir varlığın dolaştığını gördü. Gece ilerledikçe sesler daha da arttı. Emily evin içinde ayak sesleri duydu. Ses merdivenlerden yukarı çıkıyordu. Emily korkuyla kalktı ve merdivenlere baktı. Merdivenlerin üstünde hafif bir ışık fark etti. Yavaşça yukarı çıktı ve gizli odanın kapısının hafifçe aralık olduğunu gördü. Emily kapıyı dikkatlice açtı. Oda karanlık ve tozluydu. Ortada büyük bir masa ve birkaç sandalye vardı. Birden odanın köşesinde hafif bir hareket fark etti.
Emily korkuyla köşeye baktı. Orada eski ailenin portresi hala asılıydı. Ancak bu kez fotoğraftaki insanların gözleri ona bakıyormuş gibi hissetti. Emily çığlık atarak geriye doğru sendeledi. O an rüzgarla birlikte bir fısıltı duyuldu. "Bizi unutma." Emily korkuyla odadan çıktı ve kapıyı hızla kapattı. Ancak kapının arkasında hala birinin fısıldadığını duydu. Korku içinde geri çekildi. Gecenin karanlığında bir gölge merdivenlerin üstünde beliriyordu. Emily donup kalmıştı. Gölge yavaşça ona doğru yaklaşıyordu. Emily'nin nefesi kesilmişti. Gözleri merdivenlerin üstünde beliren gölgeye kilitlenmişti. Gölge loş ışıkta titriyor, şekilsiz ve belirsiz bir silüet gibi hareket ediyordu. İçgüdüsel olarak geriye doğru adım attı, ancak ayağı bir tahtaya takıldı ve sendeledi. O an soğuk bir rüzgar esmiş gibi hissetti. İçinden gelen bir ses ona kaçmasını söylüyordu. Fakat bedeni sanki donmuş gibiydi. "Mark," diye fısıldadı ancak sesi neredeyse duyulmazdı. Gölge bir an hareketsiz kaldı, ardından ağır adımlarla geriye doğru çekildi. Emily gözlerini kırpmadan olan biteni izledi. Gölge, gizli odanın kapısına yaklaştığında bir anda karanlığa karıştı. Emily korku içinde yavaşça merdivenlerden indi ve hızla yatak odasına döndü. Mark derin uykudaydı. Onu uyandırmak istedi ama ne diyeceğini bilemedi. Her şey çok gerçek dışıydı. Kalbinin hızla çarpmasına engel olamıyordu. O gece Emily gözlerini kapatsa bile karanlıkta ona bakan gözlerin hayalini görmeye devam etti. Ertesi sabah Emily gözlerinin altındaki mor halkalarla uyanırken Mark çoktan kahvaltıyı hazırlamıştı. "Gece uyuyamadın mı?" diye sordu. Emily tedirgin bir şekilde başını salladı. "Dün gece garip şeyler oldu Mark. Merdivenlerin üstünde bir şey gördüm. Bir gölge. Gizli odanın önünde kayboldu." Mark kaşlarını çattı. "Sanırım dün okuduğumuz eski belgeler seni etkiledi. Burası eski bir ev, ahşaplar gıcırdıyor, gölgeler farklı açılardan garip görünebilir." Emily kocasının mantıklı açıklamasına rağmen huzursuzdu. İçindeki bir his, bu evde sıradan olmayan bir şeylerin olduğunu söylüyordu. O anda Liam mutfağa girdi, küçük elleriyle annesine sarıldı. "Anne, gece odamda biri konuşuyordu. Bana bir şeyler fısıldadı." Emily'nin kanı dondu. "Ne dedi?" diye sordu endişeyle. Liam başını eğdi, sesi neredeyse duyulmazdı. "Bizi unutma." Emily, o anki korkusunu bastırmaya çalışarak oğluna sarıldı. Mark ise duraksamıştı.
Sanırım evi iyice araştırmamız gerekecek. O gün Mark ve Emily evin bodrumuna inmeye karar verdiler. Bodrum kapısını açtıklarında küf kokusu burnuna doldu. İçeri girdiklerinde eski eşyalar ve tahta sandıklarla dolu karanlık bir alanla karşılaştılar. Bir köşede tozlu bir masa ve üzerinde eski bir defter duruyordu. Emily titreyen elleriyle defteri açtı. İçindeki sayfalar sararmış, mürekkep solmuştu. Ancak bazı kelimeler hala okunabiliyordu. Bu evde hala duyuyoruz. Fısıltılar hiç susmuyor. Geceleri uyandığımda onların gözlerini hissediyorum. Buradan kurtulmalıyız. Bunu yazan kimse bizim yaşadığımız şeyleri yaşamış. Mark, burası tekin değil. Mark endişeli bir şekilde başını salladı. Belki de gerçekten araştırmalıyız. Bu evin geçmişi hakkında daha fazla bilgi bulabiliriz. Mark, kasabanın kütüphanesine giderek eski kayıtları araştırmaya başladı. Emily ise Liam'la birlikte evde kaldı. Mark, yıllar öncesine ait gazete arşivlerini incelerken 1943 yılına ait bir haber dikkatini çekti. Harrison ailesi gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Evde hiçbir iz bulunamadı. Komşular geceleri evden gelen garip sesler duyduklarını bildiriyor. Ancak yetkililer herhangi bir iz bulamadı. Mark, Harrison ailesinin eski fotoğrafını gördüğünde kanı dondu. Bu, Emily'nin gizli odada bulduğu fotoğraftı. Yüzlerindeki korku ve endişe aynıydı. Mark eve döner dönmez Emily'ye bulduklarını anlattı. Bu evin eski sahipleri yıllar önce ortadan kaybolmuş. Kimse onlara ne olduğunu bilmiyor. Ama onların bu evde hala bir şekilde var olduklarını hissediyorum. Emily tedirgin bir şekilde Liam'ın odasına göz attı. Oğulları sessizce oyuncaklarıyla oynuyordu. Ancak yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Emily yavaşça yanına giderek "İyi misin tatlım?" diye sordu. Liam başını kaldırdı. Yüzünde garip bir gülümseme vardı. "Anne, bu evin çocukları bizimle oynuyor ama üzgünler." Emily ve Mark birbirlerine dehşetle baktılar. Emily ve Mark evde bir şeylerin yanlış olduğunu artık kabul ediyorlardı. Daha fazla araştırma yaptıktan sonra evin içinde gizli bir geçit olduğu söylentisini öğrendiler. Bodrum'da yeniden arama yaptıklarında eski bir tahta kapının altına saklanmış gizli bir bölme buldular. Tahtaları kaldırdıklarında karanlık bir geçidin girişini gördüler. Emily'nin kalbi hızla çarptı. Buraya girmeliyiz, gerçeği öğrenmeliyiz.
Mark el fenerini açarak önden yürüdü. Geçit dar ve soğuktu. Birkaç adım attıklarında karşılarına küçük bir oda çıktı. Duvarlarda eski çocuk çizimleri vardı ve tam ortada yere kazınmış bir mesaj: "Bizi burada unuttular." Emily gözyaşlarını tutamadı. Burada kilitli kaldılar. Kimse onları aramadı. Ruhları hala burada. O gece Emily ve Mark bir karar verdiler. Rahip çağırarak evi kutsatacaklardı. Ertesi gün rahip geldi ve tüm odalarda dualar okumaya başladı. Gizli odaya girdiklerinde aniden rüzgar esti ve kapı hızla kapandı. Odayı dolduran soğuk hava bir anda yok oldu ve o an fısıltılar kesildi. Liam annesine sarılarak "Artık gitmişler anne, üzgün değiller," dedi. O günden sonra evde hiçbir garip olay yaşanmadı. Aile huzur içinde yaşamaya devam etti. Ancak Emily bazı geceler rüzgarın hafifçe "Teşekkür ederiz" diye fısıldadığını duyduğuna yemin edebilirdi.